Ege Telgraf Televizyonu'ndan mutlu günler. Hayatın İçinden programımızda sizlerle birlikteyiz. Evet, bugün bale ve İngilizce eğitmeni, aynı zamanda yazar Melike Çelebi Özcan'la birlikteyiz. Biz bugün hem yabancı dili öğrenmenin hem de balenin çocuklar üzerindeki etkisini konuşacağız. Hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum, gayet iyiyim. Seni gördüm, daha iyi oldum.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel çalışmalara imza atıyorsun. Çok güzel çalışmaların var çocuklara yönelik.
Teşekkürler.
Bunların hepsini elbette konuşacağız ama seni ilk defa izleyen izleyicilerimiz için kısaca kendinden bahseder misin kendinden?
Melike kim derseniz ben direkt eğitimci diyorum artık.
Evet.
Hani böyle bir genel çerçevede tanımlarsam eğitimciyim ben. 21 yıldır bale eğitimi veriyorum. Bir 13-14 yıldır da İngilizce öğretmenliği yapıyorum. İkisini bir yürütüyorum.
Maşallah. <laughs>
İkisi de aslında çok paralel alanlar bana göre. Biri sözlü iletişim, biri de sözsüz iletişim. Derken iletişimde de birazcık yol almak istedim. O alanda da bir master yaptım. Çünkü olmazsa olmaz. Çocukla iletişim çok mühim, velilerle iletişim çok mühim.
Aynen, evet, doğru.
Onun tiyoları var, böyle püf noktaları var. Onları yakalarsanız bence eğitimde bir adım belki daha önde olursunuz diye düşünüyorum.
Evet, bir sonraki programımızda o zaman Doktor Melike Çelebi Özcan olacak.
İnşallah. <laughs>
<laughs> O şekilde buradan izleyicilerimize paylaşacağız. İnşallah hayırlısı olsun.
Felsefe alanında. Ha.
İnşallah güzelliklerle. İstersen yabancı dille başlayalım, sonra baleyle devam edelim ve ikisini bir araya getirelim. Yabancı dil eğitimi çocukların sosyal becerilerini nasıl geliştiriyor?
Bir grup içinde olmak başlı başına bir sosyalleşmek. Akran iletişimi çok güzel gelişiyor ve sevdiği bir alanda bulunduğundan dolayı çok daha keyifli geçiriyor vaktini. Hani okul belki öğrenciler için sıkıcı bir ortam olabilir ama bir sosyal aktivite veya işte böyle sanatsal aktivitede bulunduğu ortamlar çocukları daha kendini iyi ifade etmeye sebep yöneltiyor.
Doğru.
İletişimleri çok gelişiyor arkadaşlarıyla. Onun dışında sahnede yer alarak kendilerine özgüvenleri oldukça artıyor. Kendilerini sözsüz şekilde ifadeleri gelişiyor.
Çok var sayabileceğim, şu an ilk aklıma gelenler bunlar açıkçası.
Evet, konuştukça zaten hep baleyle birlikte yabancı dili bir araya getirdiğimizde farklı çalışmalar da çıkar.
Çıkacak. Evet.
Tabii ki dil öğrenimi gerçekten çocukların zihinsel gelişimi açısından da çok önemli.
Çok.
Ve bakıldığında yabancı dil öğrenmeye çok erken yaşlarda bu başlanması gerekiyor.
0-3 yaş. Yani uzmanlar evet makaleler ve araştırmalar sonucunda 0-3 yaşta dil eğitimi alan öğrenciler, çocuklar herkesten 1-2 adım önde oluyor.
0-3 yaş. Hı hı. Evet.
Hatta IQ ve zeka seviyelerinde de artış gözleniyor.
Aa, çok güzel.
Çok mühim bu. Bazı veliler kaygılanıyor. Çift dil yetiştirirsem kendi ana dilinde bir karışıklık veya geç konuşmaya sebep olur mu diye. Hayır, öyle bir bulgu yok. Ben kendi kızımda da yaşıyorum. Yani şu anda Türkçe'ye de çok hakim. Zaten ister istemez Türkiye'desin ve çevre Türkçe konuşuyor.
Tabii ki.
Ben ne kadar İngilizce konuşsam da ona, yani onu biliyor yani.
Tabii.
Benim ana dilim Türkçe. İkinci yabancı dilim İngilizce. O yüzden çocuklarda herhangi bir konuşma geriliği yaşanmıyor. Şöyle oluyor, hedef dil yani İngilizce ise bu. Ana dilinin yanındaki ikinci yabancı dili biraz daha anlıyorlar. Konuşma anlamında bir süreçten sonra açılıp konuşmaya başlıyorlar. Bunu hatta popcorn etkisi deniyor. Önce alıyor, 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 sünger gibi çekiyor, sonra popcorn gibi böyle bir anda bakıyorsunuz ki evet, kelimeler çıkıyor derken cümleler kurmaya başlıyor.
Döktürüyor. <laughs>
Ama 0-3 yaş çok mühim. Ben de o yüzden biraz da iş tempomu kızımı ayırmak adına açıkçası azaltmak durumunda kaldım.
Evet.
Bu şekilde yani 3 yaşa kadar değerlendirmeli veliler diye düşünüyorum.
Yani çocuklar o yaş grubunda aslında önce bir depoluyorlar anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Sünger gibi çekiyor.
Evet, bir depoluyor, bakıyor acaba ne yapacağım, ne edeceğim.
Evet.
Ondan sonra da özgüveni yerine geldiği zaman da artık başlıyor İngilizce konuşmaya.
Evet.
Ve ilerleyen yıllarda da aslında onun için çok önemli.
Evet. Çok.
Diğer yabancı dilleri de öğrenme açısından ya da dersleri daha iyi öğrenme açısından da bir avantaj diye düşünüyorum.
Geçen gün bir makalede okumuştum. Çok kitap okunan çocuklar, bu Türkçe veya İngilizce dil anlamında olsun.
Hı hı. Evet,
Her gün en azından bir iki kitap okunan çocuk, iki kitap çok değil yani, çocuk kitapları inceciktir zaten bilirsiniz.
evet.
300 bin kelime adım önde oluyorlar.
Aa, çok güzel.
300 bin kelime çok bayağı bir rakam bu.
Bayağı bir tabii ki tabii ki.
O yüzden hep söylüyorum, kitabın önemi çok önemli, iletişim, diyalog çok önemli. Dil gelişimi için ikinci yabancı dil öğretimi çok, üçüncü dili bile öğretebilirler.
Evet, evet doğru söylüyorsun. Çok önemli.
Oyunlarla, dansla, müzikle
Evet. Doğru. Ya zaten şu zamanda bakıldığında hani İngilizceyi artık bir yabancı dil gibi görmüyorlar.
değil.
Yani Türkçe gibi bizim de sanki öğrenmemiz gereken zorunlu bir dil.
Evet.
Onu saymıyorlar.
Kesinlikle.
Bir yabancı dil var mı dediğin zaman işte Almanca, Fransızca, İtalyanca, Japonca aslında onlara bakıyorlar.
Evet.
Yani İngilizce yabancı dil biliyorum yok artık.
Artık yok, o çok normalleşti.
Maalesef.
Ben mesela şu an 3 yaştan itibaren sonrasında şu an biraz İngilizceye daha ağırlık vermeye çalışıyorum.
Evet.
İspanyolcayı hedefliyorum. Ben de çok seviyorum.
Evet, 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 evet.
Benim de ikinci yabancı dilim İspanyolca, çok keyifli. Ya da Fransızca olabilir ama İspanyolca bence çok daha keyifli.
Çok güzel.
Müzikleri, dansları, her şeyi, ritmi çok keyifli.
Değil mi? Evet. Peki çocukların hem dilsel hem de sanatsal becerilerini aynı anda geliştirmesi mümkün mü? Hani 0-3 yaşta evet yabancı dil mutlaka ama bir sanatsal aktivitenin içine girdiği zaman o da tabii ki erken yaşta başlaması gerekiyor.
Mümkün tabii. Hı hı hı. Şimdi şöyle, dil çok ayrı bir konu aslında. 0-3 yaşta çok önemli dedik. Tabii ki 3 yaşında hiç dil öğrenmemiş bir öğrenci, bir çocuk, bir bebek diyelim.
Evet, farklı alanlar. Hı hı.
3 yaşından sonra öğrenmeyecek diye bir şey yok. Çok da güzel öğrenir. Ama 0-3'te sünger gibi çeker. Bu bir gerçek.
Çeker.
Dansta da balede de bana soruyorlar, kızım 2,5 yaşında başlayabilir mi baleye? Sakın diyorum. Hayır. <laughs> Benim kızım da yani daha 2 olacak. Ben başlatmıyorum teknik olarak. Açıyorum müziği. İngilizce müzikler açıyorum.
Evet.
Onunla dans ederken TPR yapıyoruz. Nedir bu? İşte söylenen cümleyi o taklit etme oyunu gibi. Bir yandan da dans ediyoruz. Üç iş bir arada oluyor.
Çok güzel. Hem İngilizce öğreniyor aslında, hem oyun oynuyor, hem dans ediyor.
Evet, tabii. Hem de müzik kulağa gelişiyor.
Müzik kulağı, evet.
Dört pardon. Dört faktöre dokunuyoruz. Dört etkeni.
Evet.
O yüzden dil 0-3 yaşta çok mühimken dans, işte sanat gibi teknik ağırlıklı sanat alanlarında işte resim olabilir. Bence özellikle dans diyelim buna. Çünkü kemik gelişimi 3 yaştan sonra daha çok oturuyor.
Doğru.
Çocuk kas ve kemik gelişimi. 3 yaştan itibaren mini baleyle başlayabilirler. Biz bu sene evet ilk kez mini bale dersi açtım ben de belediyede.
Aa, çok güzel.
Karşıyaka Belediyespor'da.
3 yaştan sonra, değil mi?
Hatta 3,5 alıyorum. Çünkü 3 yaşında hala bezini atmamış öğrenciler olabiliyor. Hazır olmayabiliyorlar.
Hmm.
Kreşe daha başlamamış olabiliyorlar. O toplumda biraz daha hani disipline nasıl olunur onu bilmeden başlatmak çok da doğru olur mu bilmiyorum.
Evet. Hı hı.
Çünkü sanat farklı bir alan ya, sınıftaki eğitim alacaklar ki bir okul ortamı görecekler.
Evet. Tabii ki.
Sonra böyle bir adım sanata atmaları, bale için konuşayım. Diğerleri için çok bir bilgim yok.
Evet.
Başlamaları daha doğru diye düşünüyorum.
Yani 3,5 yaşta sonrası başlayabilirler.
3,5 yaş. Evet.
Peki hani şey vardır burada. Aileler mesela bakar evde çocuklarına. Aa çok güzel dans ediyor.
Tabii çok önemli.
Hemen baleye yazdırmam lazım.
Çok önemli.
Evet, yani onlara mı dikkat etsinler? Çocuklarını çok iyi mi gözlemlesinler? Sadece estetik mi önemli? Kulakta önemli mi?
Hepsi çok önemli. Tabii ki işin uzmanından destek almaları çok mühim ama önce ilk öğretmen her zaman anne ve babadır ve özellikle annedir.
Hı hı. Evet.
Gözlem çok önemli. Çocuğunuzu iyi gözlüyoruz.
Hı hı.
Neye yatkın? Ritim kulağı var mı? Siz ritim kulağını belki çok iyi anlayamayabilirsiniz. Dediğim gibi bir uzman görebilir. Ya da müziğe karşı ilgisi, dansa karşı ilgisi nasıl? Ya da ne bileyim resim yaparken hoşlanıyor mu? Yani ona motive mi?
Evet, evet.
Sıkılıyor mu hemen? Ama şu demek değil ki çocuk bale yaparken ya da dans ederken hemen sıkılıyor. O olmayacak diye bir şey yok. Ya da bir dansa başlama engeli gibi görmemek lazım.
Evet.
Öncelikle anne tabii ki gözlemleyecek. Daha sonra bir uzmanına danışıp derste gözlem yoluyla öğretmeniyle iletişimde kalacak.
Evet.
En doğrusu bu.
Ama çocuklara şunu sormamak lazım, öyle değil mi? Hani sen bale kursuna gitmek istiyor musun?
Hayır. İşte çok güzel bir nokta.
Değil mi? <laughs>
<laughs> Benim böyle hassas bir noktam. Bu aralar işte kayıt için detaylı bilgi almak isteyen veli adaylarımızla konuşuyorum. Ve ben bir kızımla konuşayım diyor. Kızınız kaç yaşında? 4 yaşında. Yani. Şimdi tabii ki konuşun ama siz bildiğinizi yapın diyorum. Yani 3 yaşında, 4 yaşında, 5 yaşında, hatta 6 yaşındaki çocuk buna doğru karar veremez.
Evet.
Evet, belki ne istediğini bilir. Çocuğunuza ne yemek istediğini sorun. Ne giymek istediğini sorun. Ne oynamak istediğini, hangi oyuncaklarla oynamak.
Doğru.
Tabii ki ona bir özgürlük alanı tanıyın diyorum.
Tabii tabii.
Ama bir sanat gibi önemli bir alanda çocuğuma sorayım derseniz o biraz basit kaçıyor şey anlamında. Yani çocuğa indirgeme anlamında.
İstemeyebilir çünkü.
O an ruh hali der ki ben istemiyorum. Çocuk bu. O an anlık ruh hali. Aa tamam kızım, tamam oğlum.
Evet.
Bir de çocuklar şeyi çok seviyorlar. Yani onlara kural konmasını, belli bir rutinde kalmak onlar için çok önemli. Nasıl uyku saati bir rutin, uykudan önce rutin neler yapılır?
Evet.
İşte duş yaptırılır çocuğa, benim hani uyguladığım.
Dişini fırçala, kitap oku.
Kitap okunur, diş fırçalanır. Hadi bakalım artık uyku vaktin geldi mesajı sinyali verilir. Şimdi bu çocuk bu rutinden hoşlanıyor. Aynı şekilde otorite bu aslında. Bir otorite koymak, bir düzen, bir kural koymak.
Doğru.
Kural, güzel bir anahtar kelime. Bale eşittir aslında disiplin ve kural demek.
Haklısın. Bütün hayatını etkiliyor aslında.
Tabii ki. Yani ben hep gözlemliyorum. Bale eğitimi almış bir çocuk akademik anlamda çok başarılı, vaat etmeyecek.
Evet.
Aile diyor ki ya benim kızım işte bir bölümü okur ya da okumasın diyor. Ama çocuk 10 sene bir eğitim alıyor veya 5 sene eğitim alıyor, bale eğitimi alıyor. Gerçekten mutlaka bir bölüme yerleşiyor, iyi bir bölüme yerleşiyor.
Akademik anlamda da aslında çok iyi bir yerlere gelebiliyor.
Tabii ki güdülüyor.
Çünkü disiplin var.
Disiplin, disipline ediyor, motive ediyor. Sosyal alanda sevdiği bir iş yapmasına olanak sağlıyor.
Ruhsal anlamda rahatlamasını sağlıyor çocuğun, gencin.
Evet.
Çok
Duygusal, fiziksel gelişimine çok büyük katkı sağlıyor aslında.
katkısı var. Duruş zaten kazandırdığı gibi ruhsal da bir duruş kazandırıyor.
Evet. Doğru.
Kararlı oluyor. Bir sonraki adımını çok rahat planlayabiliyor çocuk veya genç. Nasıl ki bir koreografide sayılarla hareketler, bir sonraki hareket planlanır. Çocuk hayatta da bir sonraki gün veya bir sonraki sene yapacağı durumu veya işte eğitimi planlayıp yol alabiliyor.
Evet. Çünkü plan programlı çalışmasına devam ettiği için aslında çok büyük bir avantaj bu.
Tabii. Çok.
Yani bunu unutmamak lazım. Bale eğitimi gerçekten çocukların hem fiziksel gelişimine hem duygusal gelişimine çok büyük bir katkı sağlıyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Bakıldığında tabii ki sanatla ilgilenen çocukların hem özgüven hem de ifade becerileri de aslında gelişmiş oluyor, öyle değil mi?
Olmaz mı? Sahnede yer alıyorlar her şeyden önce.
Tabii, o bir ışık.
Kaç yüz kişi izliyor.
<laughs> Evet.
Yani beş kişi bile izlese sen o yüksek bir platformda herkesin gözü önünde kendini çok güzel ifade ediyorsun.
Evet.
Özgüvenin artıyor, öz disiplinin artıyor. Gözle görülmeyen birçok faktörde değişiklik yaşıyor öğrenci.
Evet.
O yüzden disiplin, motivasyon, bale deyince aklıma gelen kelime, anahtar kelimeler ve dil deyince de bence paralellik ararsak kesinlikle bir bütün.
Evet. Hepsi bir bütün aslında, öyle değil mi?
Bir tanesi her ne kadar fiziksel bedeni çalıştırıyor gibi gözükse de bale için konuşayım.
Evet.
Aslında değil, zihin çok çalışıyor.
Doğru.
Çok zihin çalışıyor. Yani dilden aynı şekilde. Nasıl ki cümle kuracağın zaman zihnin sürekli işte konuşacağın metni özetliyorsun, kafanda toparlıyorsun, cümle kuruyorsun falan. Dilde nasıl ki zihnin çalışıyorsa, hızlı bir RAM olayı varsa balede de var.
Doğru.
Sadece fizik değil. O bale daha zor bence. Hem fiziğin çalışıyor hem beynin çalışıyor.
Evet, ikisi bir arada. Yani hangi hareketi yapacağım? Bundan sonra hangi ve çok hızlı bir şekilde zaten ona.
Hızlı kolun bacağın koordine olmalı.
Evet.
Çünkü tabii ritmi yakalamak zorundasın.
Müziği takip etmek durumundasın.
Kolay değil, hiçbir şey göründüğü gibi değil tabii ki ama çok paralellikler de var dil gelişimiyle alakalı balenin.
Aslında birlikte, öyle diyelim bence.
Tabii, bence de.
<laughs> İkisinin birlikte bir arada yürümesi de elbette ki çok önemli. Peki ailelerin hem dil konusunda hem de çocukların tabii ki yabancı dil eğitimine ve bale kursuna yönlendirirken nelere dikkat etmeliler?
Şimdi önce gözlem dedik.
Evet, gözlem çok önemli.
Yani bir de ben şeye çok üzülüyorum.
Evet, gözlemleyeceğim.
Veliler, kararsız veliler diyorum ben böyle velilere, anne babalarımıza. Kararsızlık kadar kötü bir şey yok bu hayatta bence.
Evet, evet, maalesef doğru.
Yani biraz kaygı kararsızlığı getiriyor. Kaygılı anneler, babalar kararsız davranıyorlar. Acaba bu daha iyi bir şeye, bir alana yönlendirebilir miydik? Yok kemana mı gönderseydik? Aa bu olmadı, keman zor, ay piyanoyu alayım. Aa, piyano çok sıkıcı geldi benim çocuğuma. Ben buradan dansa göndereyim. Dans çok yavaş geldi bale. Ben buradan voleybola göndereyim. Ayda çocuk bir kere o disiplini kaybetti.
Çocuğu, evet.
Normalleştirdi. Anne babanın yapmış olduğu kararsızlık onun normaline yerleşti. İleride ne yapacak? Diyecek ki Araba aldı, kararsız, o da kararsız bir birey olacak. Diyecek ki ben bunun rengini, konforunu beğenmedim, bunu değiştiriyorum, şunu alacağım.
Evet.
Veya bir saat aldı ya da bir dil kursuna başladı, bu dil bana ağır geldi diyecek ve aynı davranışları sergileyecek.
Evet. Geldi. Evet.
Ne oldu? Çocuğun vakti gitti. Bizim bir tanecik ömrümüz var şurada topu topu yani.
Vazgeçme. Evet, evet.
Burada bir 300-400 sene yaşamıyoruz bu dünyada. O yüzden biz vaktimizi çok iyi, kritik, kesinlikle.
Değerlendirmemiz lazım. Zamanı iyi kullanmak lazım.
İşte bunun için de önce kaygımızı gidereceğiz. Kaygımızı nasıl giderebiliriz? Doğru eğitimcilerle yol alarak.
Evet, evet, doğru, haklısın.
Kaygı giderdikten sonra karar vereceğiz. Çocuğa çok bırakmadan diyorum hala. Bence ergenliğe kadar bırakılmamalı. Hatta ergenlik döneminde bile çok karar, destek olmak lazım.
Destek olmak lazım, evet.
Artık ergenlik döneminde zaten bir yola girilmiş olmalı. Bir sanat, bir spor alanına yol alınmış olmalı, yol almış olmalı öğrenci.
Evet.
Daha sonra kaygı giderildikten sonra kararsızlık giderildi.
Hı hı.
Kararsızlıktan sonra bir alan seçildi. Doğru bir alan, doğru yönlendirme.
Evet,
Daha sonra da öğrenciyi alacağı yola doğru ittiriyoruz. Destek.
doğru.
Hep destek olacağız. Aslında burada öğrenciden çok anne babaya ve anneye daha çok iş düşüyor. Babaya da tabii ki. Babalar olmazsa olmaz.
Tabii ki.
Büyük destekçi. Ama annenin iletişimi çocukla biraz daha farklı. Kadın iletişimi daha farklı ya. Erkek çocuk olsa dahi bu böyle. Önce o motive etmeli çocuğu.
Doğru, haklısın.
Mutlu, motive edip onu doğru yönlendirmeli, yöneltmeli, işte öğretmeniyle iletişimde kalmalı, kararlı olmalı ve babadan da destek sağlanmalı.
Ve kararlı olması lazım. Destek almalı. Evet. Yani
Babaların rolü de çok. Babaları es geçmeyelim.
evet.
Ben görüyorum bale derslerime birçok hafta sonu babalar getiriyor. Çok mutlu oluyorum.
Ne güzel.
Yani
Aslında olması gereken o. Çocuk yani kendini yalnız hissetmemeli, bilmeli ki annesini babasının evet desteklediğini ve gerçekten ben de buradan bütün izleyicilerimize sesleniyorum.
normal o. Tabii. Tabii.
Çocukları bence ilk başta baleye başlasınlar. Bale kursuna gitsin ama enstrüman istiyorlarsa enstrümana da devam etsin tabii ki.
İkisi de paralel. Çok da güzel olur. Çok güzel olur.
Evet, çünkü ikisi de hem kulak hem bedenen aslında olması gereken bir şey.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hani baleye giden çocuk enstrüman çalamaz diye bir şey yok. Enstrümana giden çocuk bale yapamaz diye bir şey yok. İkisi bir arada çok da güzel olur yani.
Kesinlikle. Zaten müzik, dans paralel şeyler.
Tabii ki, tabii ki.
Olmazsa olmaz. Hatta belli bir seviyeden sonra çocuk solfej dersleri, müzik aleti çalmıyor olsa bile almalı bence.
Evet.
Ve ben derslerimde de ritim çalışması vermeye çalışıyorum.
Tabii tabii. Aa, çok güzel.
Özellikle minik gruplara. Çok da keyif alıyorlar, eğleniyorlar. Ama şöyle de bir durum var. Bazı aileler diyor ki benim kızım diyor basketbola gidiyor, baleye de geliyor. Sıkıntı olur mu? Evet olur. Nasıl olur? Şimdi çok çok ayrı.
Bir de çok estetik.
Ayrı kaslar çalışıyor zaten.
Evet, evet.
Yani ben hatırlıyorum yani çocukken toptan kaçardım.
Çocuğa eziyet bence.
Zaten hani bale yapan kişi sert şeylerle böyle çok mutlu da olmaz yani.
Tabii. Çok dikkat etmesi lazım. Narin.
Orada bir sıkıntı var diyorum yani. Bu çocuğun ama diyorum ki baleye yatkın ya da ya siz bu sene geliyorsunuz ama bilginiz olsun. Hani Bir hobi gibi görebilirsiniz sene sonunda veya ben zaten ilk derste anlıyorum bunu aslında.
Evet. E tabii.
Veliye de bilgi veriyorum. Sorsun sormasın. Ya da diyorum ki bale çok iyi gelecek. Dikkat dağınıklığı var öğrencinin ama bale iyi gelecek diyorum. Yani devam edin, siz destek olun diyorum.
Derslerine de çok büyük bir katkısı oluyor çünkü.
Aa, tabii olmaz mı?
Evet.
Çok çok. O yüzden ayrı sanat ve spor dallarını aynı anda göndermek o çocuk için hem eziyet çocuğa hem vakit kaybı.
Evet. Doğru.
Bu konuda çok problem oluyor yani. Hani soruyorlar bana, Allah'tan veliler şeyler yani dinliyorlar. Hani açık fikirliler sağ olsunlar.
E tabii sen onları yönlendiriyorsun. Hani dediğin gibi biraz önce evet bu çocuk hani baleye yatkın, vücudu yatkın, burada devam edelim. Ya da hobi olarak evet keyifli, gelip gidebilir.
Açık konuşuyorum ben.
Aynen.
Ben öğrenci de seçmiyorum mesela.
Tabii ki bu da çok önemli.
Yani bazı kurslar şey diyor yani biz işte uygunsa alıyoruz. Yani o çocuk o sene uygun değil ama seneye belki çok iyi esneyecek veya çok iyi bir kulağı var.
Evet.
Çok kendini geliştirecek, çok motive olacak, çok sevecek, öğretmenini çok sevecek. Bu sebeple de gelmiş olduğu kursu çok sevecek. O da çok önemli.
Tabii. Öğretmen de çok önemli çünkü.
Çok önemli bence de zaten çatıdan ziyade, o eğitim kurumundan ziyade içerik önemli.
Evet.
İsme çok bakmamak lazım açıkçası hani okullarda.
Ki bunun çok örneğini görüyoruz aslında. Hani çocukları tabii.
Tabii tabii kolejlerde de böyle değil mi zaten? Çok iyi bir kolej adı var ama maalesef yeterli eğitim yok.
Evet. Eğitim. Aynen. Ve çocuğun bütün hayatını etkiliyor aslında. Hani bunun da şu an aklıma gelmiyor ama birçok kişide de ünlülerde de bu geçerli.
Tabii.
İlkokul öğretmeninin ona iyi davranmasıyla geleceğini şekillendirebiliyor ya da tam tersi öğretmenin onu küçümsemesiyle de hakikaten hayata küskünlüğünü de aslında ortaya koyuyor.
Tabii. Kesinlikle.
Çocuğun psikolojisini de etkiliyor, geleceğini de etkiliyor ya da o sanattan ya da ne bileyim o meslekten de nefret etmesi de belki sağlayabiliyor.
Çok çok.
O yüzden çok önemli öğretmen.
Yani ya motive de olabiliyor bazı öğrenciler bundan ama iyi bir şey değil.
Evet. Evet. Tam tersi de evet.
Demotivasyon sağlanıyor. O yüzden dediğim gibi okul seçerken de işte aslında en önemlisi psikolojik boyut bu işin. Yani velinin o kaygısını yönetebilmesi çok mühim.
Evet.
Maalesef veliler de bunu ilkokul bittikten sonra öğreniyorlar. Benim gözlemlediğim, kolej deneyimimden gözlemlediğim bir şey.
Hmm, evet.
Orta bire gelince biraz rahatlıyorlar. Yani öğrenci bir 9-10 yaşına gelince daha bir kaygıları azalıyor. Bakıyorlar ki evet her şey oluyor. Mantıklı davranmak önemli. Sakin kalmak önemli.
Tabii, tabii.
Tabii sakin kalamazsak mantık da çerçeve, mantık da gidiyor.
Evet. <laughs>
Bu gibi her şey birbirini tetikliyor. Hı hı.
Tetikliyor. Ve hem bireysel çalışmayı yani sahnede yalnız olmayı hem de grupla birlikte, ekiple birlikte olmayı da öğreniyor. Aslında ekip çalışması da burada ortaya çıkmış oluyor.
Çok önemli. İleride iş ortamında da ekip çalışmasını sağlayamayan ne kadar IQ'su yüksek olursa olsun, EQ yani duygusal zekası düşük çocuklarda veya o ekip çalışmasını tam oturtamamış çocuklarda iş başarısı da çok düşük kalıyor.
Evet, evet. Doğru. Evet, evet.
Evet, sen baleye bir de bale fitness böyle bir çalışmayı da ekledin.
Ah, evet. Evet.
Hani bu da çocuklar için bence çok güzel bir çalışma.
Aslında yetişkinlere daha çok veriyorum.
Bununla ilgili yetişkinlere de
Evet. Şöyle İzmir'de çok nadir olan bir eğitim.
evet fazla duymadım ben çünkü.
Yok, evet, bar fitness diye de geçiyor bazen. Bazen bale fitness diye geçiyor. İstanbul'da çok yaygın. Yetişkinlere yönelik yapılan genellikle bir eğitim. Ben de aynı şekilde yetişkinlere veriyorum şu anda.
Ama çok güzel.
Hafta içi salı, perşembe günü 11.30-12.30 arası Karşıyaka Belediyespor'da. Detaylı bilgi için de benim Instagram adresim Celebimele ulaşabilirler.
Oradan bakabilirler.
Baleyi görünce yetişkinler biraz korkuyor. Bale mi yapacağız biz? Hayır, bale yapmayacaksınız aslında. Tam değil de yani şöyle içeriğinden biraz bahsedeyim.
Evet, evet. Ben de merak ettim şimdi.
Mat pilates yapıyoruz biraz, esneme hareketleri. Daha sonra barda bale teknik hareketleri. Ama baledeki o çok teknik kasma olayları işte tabii ki sayı kullanarak yapıyoruz ama biraz daha sporlaştırılmış, yumuşatılmış haliyle veriyorum ben. Ve son 10 dakikada da meditasyon yapıyorum.
Aa, çok güzel.
Ve katılımcılar, üyelerin en sevdiği kısım galiba, öyle hissediyorum. Ve mindful release diyoruz biz, böyle vücudu böyle tanıyorsun, kendini daha iyi hissediyorsun, daha iyi tanıyorsun.
Evet.
Kaslarımızı esnetiyoruz, duruşumuzu düzeltiyoruz. Hedefimiz bu ders sonunda. Ve bir ay sonra yavaş yavaş verim almaya başlanıyor.
Abi çok güzel.
Değişik bir teknik. Ben çok sevdim. Ben de çok keyif alıyorum.
Yetişkinler derken yani 16 yaş üstü mü?
Üstü, evet.
16 yaş üstü herkes gelebiliyor.
16 yaşı gelebiliyor. 50 yaşında da 60'ta da eğer kalp rahatsızlığınız yoksa ben kabul ediyorum. Fıtık varsa boyun, bel veya herhangi bir böyle ağır kassal bir yırtık vesaire.
Hı hı.
Onlar da bana bilgi vermeleri gerekiyor. Hani ona göre o bölgeye çalışmıyoruz.
Tabii tabii. Hani belki de şey sağlık raporu gibi en azından işte benim şu şikayetim var, benim şu şikayetim var deyip hani sana söyledikleri zaman en azından hani çok çalışmak isteseler de onlara göre bir program hazırlarsın.
Çok fazla. Evet. Evet, o da raporlanabilir. Tabii.
Evet,
Yani ortak talebe göre bir program çıkarttım ben de.
evet.
O şekilde ilerliyor. Çok keyifli gidiyor. Bakalım bu sene yeni başladık. Eğer talep olursa devam edeceğiz.
Bence olur.
Bence de olsun. Çok reklamını yapamadık.
Bence evet.
Çok duyuramadık açıkçası.
<laughs> O zaman buradan söyleyelim.
Duyuralım.
16 yaş üstü tüm yetişkinleri Karşıyaka Belediyesi'nin böyle açmış olduğu ve Melike'nin de tabii ki eğitimci kimliğiyle bulunduğu Bale Fitness çok güzel bir çalışma.
Velilerimden gelenler de var. Çok keyifli.
Ay, ha onu diyecektim şimdi çocuklarını da aslında hani getiren kişiler, aa evet ya ben de biraz bir rahatlayayım, bir kendime vakit ayırayım, bir nefes alayım, şu kemiklerimi biraz böyle esneteyim, mutlaka gelsinler.
Aha. Ben hafta içi grubu açtım ama çok talep olursa hafta içi akşam grubu da düşünebilirim.
Aa çok güzel. İşten çıkıp da gelebilirler.
Çalışanlar için. Evet. Hafta sonu çok gelmezler diye düşünüyorum yetişkinler.
Bir 10 kişi mi 12 kişi mi oluyor 12 kişi talep edilirse mi açılıyor?
O yüzden Yani şöyle bir 6 kişiye açılır.
Ha, açılabiliyor.
Tabii tabii 6 kişiye açabiliriz.
Aa, o çok güzelmiş.
6 kişi olursa.
Bazı kurslarda hani 12 şartı oluyor ya da 10 şartı oluyor.
Yok yok, hayır hayır. 6 kişi, minimum 6 olması.
6 kişi. O zaman buradan vallahi kimse kaçırmasın diyoruz izleyenler.
Teşekkür ederiz.
Peki yeni sezonda yine Karşıyaka Belediyesi'nin bale kurslarında farklı çalışmalar ya da ne bileyim etkinlikler bu bale fitness'ın dışında var mı?
Bekleriz. Bu sene dediğim gibi ben geçen 9 senedir mini bale açmıyordum. Bu sene açtım o grubu.
Hı hı.
Kızım olduktan sonra o yaş grubuyla olmanın da çok keyifli olduğunu gördüm. Ön yargılı davranmışım aslında ama çok tatlı, çok şekerler. İki kat daha yorucu bir iş ama hiç önemli değil.
Evet, minik minik.
Çok keyif alıyorum. Çok sevimliler her şeyden.
Ve gösterileri de oluyor bildiğim kadarıyla değil mi?
Olacak. Evet, 23 Nisan'da olacak ve ondan sonra bir yıl sonu gösterimiz planlıyoruz.
Yıl sonunda. Aa, çok güzel.
Çok güzel tütüler diktiriyoruz.
Ay ne güzel.
Anneler, babalar çok mutlu. Kendileri çok her şeyden önce çok mutlu oluyorlar. Kendileri bir şeyler yapabildiklerini görüyorlar.
Evet. O sahnede olmanın heyecanı, özgüven bambaşka bir şey aslında.
Özgüvenleri gelişiyor.
Hem aileler için hem çocuklar için orada çıkacak böyle sahnede.
Evet. Çok keyifli.
Evet. Peki son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersin?
Yani bir eğitimci olarak bir alan ayırmadan söylemem gerekirse çocuğumuzu iyi gözlemlememiz gerekiyor.
Evet.
İyi iletişim kurmamız gerekiyor. Onunla çok vakit geçirmemiz gerekiyor. Biliyorum anneler babalar çok yoğun. Bu yaşam standartlarından dolayı gündüz çalışmalar vesaire akşam yorgun gelme, işte kızımla oğlumla çok vakit ayıramıyorum.
Doğru. Evet.
Hafta sonumuz var. Olabildiğince bütün ev işlerini bırakın. Çocuğunuz önce yani. Bırakın yani.
Aslında evet. Aynen. Çok doğru söylüyorsun.
Çamaşırı sonra yıkayın. Yemek yapılır, bir çorba yapın, bir şey daha yapın. Olur gider yani. Baba desteği.
Evet.
Annelere yüklenmemek lazım.
Haklısın. Evet. Evet.
Babalar çok önemli. Bu kritik nokta bence benim hassas noktam. O yüzden ilgi, sevgi, iletişim, bol bol sohbet, aynı zamanda onlarla dışarıda da vakit geçirme çok önemli. Onu doğru tanıma. Çocuğunu tanıdığında aslında kendini de tanımış oluyorsun bir nebze yani. O senin bir parçan.
Doğru. Haklısın.
Daha sonrasında da mutlaka bir sanat ve spora yönlendirilmeliler. Dil gelişimi için hatta ve hatta zeka, bilişsel gelişim için bile dile olabildiğince erken tanış olmalılar çocuklar.
Başlansın.
Bunun için anne babadan destek rica ediyorum. Biliyorum herkesin şartları çok ayrı ama artık öyle bir dünyadayız ki her koşula göre, şarta göre eğitim var.
Evet. Bir adım önde olmak durumunda her zaman.
Aynen öyle. Uygun fiyatlara da çok alanda eğitim alınıyor. Artık online eğitimler bile var yani her şeyden evvel.
Tabii. Haklısın.
Yani o yüzden bahaneler üretmeden bir şeylere mutlaka erken yaşta kararlı adımlarla başlamalılar.
Evet. Yani çocuğumuzun eline telefonu, tableti vermeyelim.
Evet.
Evet, dediğin biraz önce senin de söylediğin gibi online kursları da en azından çocuklarımızla birlikte, aa bak burada ne varmış, şurada ne varmış.
Evet. Hem tablet vaktini de öyle yer. Hem orada Verimli bir vakit geçirmiş olur.
Evet, evet. Faydalanmış olur. Yani kendisi yabancı dil bilmese bile aslında öğretmesi için ya da öğrenilmesi için birçok materyaller de var.
Tabii ki yani Spotify'dan bir üyelik aldıktan sonra bile şey yapıyorsunuz. Oradan açın İngilizce dinlesin.
Dinlesin.
Yani şey var, çocuklara yönelik çok, evet orada episodlar, böyle bölümler var.
<laughs> Yeter ki ilgilenilsin.
Onlardan açacaklar. Dinlesin arkada yemek yaparken siz onu dinlesin o da.
Dinlesin. Evet.
Resim yapsın bir yandan mesela yanınızda yani.
Evet. Yani mutlaka çocuklarımızı böyle gözlemleyerek onların çalışmalarına, yeteneklerine destek olalım. Bu çok önemli.
Kesinlikle.
Evet, çok teşekkür ediyoruz ve günümüzün anısına gazetemizi armağan ediyoruz sana.
Ben teşekkür ederim. Ah harika, saklıyorum. Çok çok teşekkürler.
Bize çok teşekkür ediyoruz.
İyi ki varsınız.
Sağ ol. Sen de iyi ki varsın ve iyi ki o minik çocuklarla birlikte bir aradasın ve güzel çalışmalara imza atıyorsun.
Teşekkürler.
Umarız 23 Nisan'da ve yıl sonunda da mutlaka o güzellikleri görmek istiyoruz.
Evet, davet edeceğim.
Evet, buradan da izleyicilerimize bir kez daha mesaj vermek istiyoruz.
Tamam.
Evet, bale ve İngilizce eğitmeni aynı zamanda yazar Melike Çelebi Özcan bizlerle birlikteydi. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına mutlu ve sağlıklı günler. Programımızı kaçırdıysanız üzülmeyin. Evet, sosyal medya hesaplarımızdan izleyebilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.